Hah. Üç albız da buradaymış. Niye şaşırdınız? Pençe seni bulsun diye bitik bırakmadın mı?
Bıraktım. Ama bu kadar çabuk beklemezdim.
Ya da bu kadar sessiz, odama kadar girmeni beklemiyordu. Sen nasıl saraya girdin Pençe?
Candaşlarımı bırakmak için anlaşma yapmak istemişsin. Nedir?
Oyalanmadan konuya gel dersin. Yarın taht odasında Kaya Tegin'in yavgu töreni yapılacak.
Sen de o törende ortaya çıkıp Pençe olduğunu itiraf edeceksin.
Kurultayın önünde ortaya çıkarsan Alpagoan senin canını alır. Çıkmazsan da biz dostlarının canını alırız.
Sadece Yaman'la Sırma'nın değil. Önce Saltuk'un, sonra da Eksik Tegin'in canını alırız.
Dostlarını içine götürdük. Onları bulmak imkansız. Batuga'yı da her an koruyamazsın.
Yabgu töreninde kurultayın karşısına çıkıp Pençe olduğunu itiraf etmezsen hepsini işkenceyle öldürürüz.
Pençe olduğumu itiraf edersem kurtulacaklarını nereden bilirim?
Çin İmparatoru adına ben söz veririm. Sustukları sürece yaşarlar.
Sana da sustuğun sürece yaşarsın derdik ama anladık ki ölmedikçe ne susacaksın ne de duracaksın.
E Dağlı, sen mi ölüyorsun, Sırma mı? Sen mi ölüyorsun, Yaman mı? Sen mi ölüyorsun, Batuga mı? Kendini feda ediyor musun, etmiyor musun?
Balamir ne yaparsın? Ne yaparsın Balamir? Şimdi de benim tahtıma mı oturursun?
Ne yapsaydım? Ayakta mı bekleseydim, oturacak yer yoktu.
Alpagoan niyetini açıkça belli etti. Ozubek'in kellesini aldı. Sen burada benim tahtıma oturmuş keyif çatarsın.
Çok üzüldüm. İyi adamdı. Ama ölmeden önce adamların yarısını aldık. Tam zamanında yaptık bu hamleyi.
Artık boybeklerini yanımıza çekmemiz çok zor Balamir. Alpagoan hepsine gözdağı verdi. Bekler korkusundan Han'a boyun eğip Han'ın eteğine yapışıp kalacaklar.
Kardeşim ne yapacağını çok iyi bilir. Ama bunlar hep babamın taktikleri.
Kendine gelesin Balamir. Bu umursamaz tavırlarından vazgeç. Ben bu işin ucuna kellemi koydum. Obamın geleceğini koydum.
Unutmuyorsun Çolpan'ın. Ben de aynı babanın öteki oğluyum. Kırk tilkiyi dolaştırırım da kuyrukları birbirine değmez.
Hanım, Yulabek geldi.
Kırk tilkinin ilki Alpagoa'nın öldürdüğü Uslu Beg'in oğlu Yulabek.
Çok üzüldüm babana. Yaran sağ olsun. Soyun çoğalsın.
Kamımız sağ olsun.
Yaran sağalsın, soyun çoğalsın.
Kamımız sağ olsun.
Babanın öcünü alan da yanında olmayı dileriz. Tabii öcünü alacaksan.
Almayıp Alpagu Han'ın yanına bırakacaksan o başka.
Alpagoan'a bırakacağım tek şey bağrına saplayacağım kılıcımdır.
O zaman Alpagoan'a yağı, bize sağı olacaksın der miyiz?
Alpagoan babamı öldürmekle kalmamış. Senin gibi Yakbuğ'un kadrini bilmeyip Rus sütü emmiş Tegin'ini Yakbuğ ilan etmiştir. O yüzden size sağ, ona yağayım.
Aramıza hoş geldin.
Hoş geldin oğul. Uçmaktaki babanın yerini tutamam ama beni sağından da öte bil.
Sağ olasın.
Senin ne işin var yine burada?
Hiç. Kaç gündür yoksun. Akkız kaçırıldığını söyledi. Ben de merak ettim. İyi misin?
İyiyim sağ ol.
Yaralanmışsın.
Bırak elime kır çiçek, iyiyim ben.
Birinci ders eksik değil. Bir kız elini tutunca bırak denmez.
Çık. Çık oğlumun odasından. Düğün müğün yok demedim mi sana? Oğlum. Gel. Gel otur.
Eskiden bir yüreğim vardı. Tılsım onu taşa çevirdi. Meğer çevirememiş. Seni yokluğunda anladım. O kadar çok acıdı ki eriyip buhar olacak sandım. Hoş gelmişsin oğlum. Hoş gelmişsin. Sen yokken sevindim aklın yok diye, bilir misin? Tılsıma derdim ki Batuga'nın büyük bir aklı var. Derin bir yüreği var. Böyle insanların acı çekmesi kaçınılmazdır. Ama aklın gitti, acı çekmedin. Kaçırılırken bile çekmedin belki. Çekmedin değil mi? Boynundaki yay son acındı değil mi?